Senin haberin var mıydı?
Ya yok da ben çağırdım sanıyor.
Sakın kızımın doğum gününü mahvedecek bir şey yapma. Ben de dışarı gel. Hadi.
Allah Allah, ne olacak yani gelse kendi çocuğu.
Ama Metin sanki bilmiyorsun olanları.
Ya biliyoruz tabii ki de ne bileyim.
Ben sadece birkaç dakikalığına öyle fazla kalmayacağım. Mine öyle bir kapıdan görüp... Bu kadar kızgınsan vur.
Değmez. Sana vursam anlar mısın?
Ne yaparsam yapayım kaçırdığımız günler geri gelmeyecek.
Kaçırdığımız deyip durma ya. Sen bizi terk ettin Deniz. 5 senedir ortada yoktun. Birdenbire gelip Derya'nın doğum gününe dahil olamazsın.
Gitmiyorum.
Ne diyorsun ya? Ne demek gitmiyorum?
Gitmiyorum işte.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Sana ne yapmak istediğimi söyledim. Telafi edeceğim her şeyi.
Şahane. Bence sen ne yap biliyor musun? Bir barkovizyon gösterisi hazırla bize mesela.
Ne?
Ben Derya'yı doğurduğumda bir hafta hastanede kaldık biz. Çok ağır sarılık geçirdi. Neredeydin biz bilmiyoruz.
Saçmalıyorsun.
Su çiçeği oldu bu çocuk. Kaba kulak. Her şey oldu. Neredeydin sen?
Mine.
Deniz. Bak bu kız bana 1000 kere sordu günde. Anne o ne, anne bu ne, anne o ne? Hepsine cevap verdim sabırla tek tek bağırmadan. Kızım bu bardak, kızım bu tabak, kızım bu telefon, bu kalp. Bir kere kırılır. Tamiri yok. Benim kalbimi sen 1000 kere kırdın Deniz. Ben Derya'nın kalbinin kırılmasına izin vermeyeceğim, anladın mı?
Anneanne pasta yemeyecek miyiz?
Yiyeceğiz bir tanem. Annen gelsin yiyeceğiz.
Kızdım yine bana.
Ya sana niye kızsın ya?
Yok Derya'cığım sana kızmadı. Şimdi orada konuşuyorlar.
Ha işte ben de onu diyecektim.
Mahvetti çocuğun gününü.
Bir şey olmadı Osman Bey. Şimdi gelecek.
Gelecek de nasıl gelecek? Daha çıkarken kanı tepesine sıçramıştı.
Tanem.
Böyle duracak mıyız burada?
Ne yapmamı istiyorsun? Ya söyle ne yapayım? Kızımı görmeyeyim mi hiç? 20 sene sonra karşıma çıktığı zaman baba sen neredeydin diye sorduğunda ne diyeceğim kızıma?
Orasını ben bilmem.
Ben biliyorum. Sen ne dersen de, ne söylersen söyle hiçbir yere gitmeyeceğim. Buradayım. Derya'ya hediye aldım, onu vereceğim. Mumları üflemesini izleyeceğim, sonra da alkışlayacağım.
Çok duygulandım ya. Ne kadar ilgili bir babaymışsın meğer.
Ne istiyorsun benden ya? Ne istiyorsun? Babası olduğumu bile söylemedim kıza.
Söyleseydin bir de.
Mine, beni deli etme, yemin ederim gidip söylerim.
Sen beni tehdit mi ediyorsun ya?
Hayır.
İyi. O zaman hareketlerine ve ağzından çıkana dikkat et Deniz.
Emredersiniz.
Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorsun sanki.
Bana bak. Sakın bir arıza çıkarma gerçekten. Gerçekten çok pişman olursun.
Ben ne zaman pasta yiyeceğim?
Oğlum bir dur.
Mumları önce bir üfleyeceğiz, ondan sonra yiyeceğiz, tamam mı?
Ama yanında hepsi bitecek.
Bitmez, bitmez.
Metin, bir gidip baksak mı acaba?
Gelirler şimdi. Ha, geliyorlar zaten.
Hadi bakalım Derya. Üfle bakayım onları.
Dilek tutmayacağım mı?
Tuttun zaten. Hadi Derya'cığım üfle.